Merhabalar, Lezzet Tarifi kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sihirli cips veya Suriye cipsi yapacağım. Sihirli cipsi aktarlarda bulabilmekte veya internetten sipariş verilebilir. Ana maddesi patates, mısır nişastası, tuz ve sudur. Kendisi şu anda minicik ama piştiği zaman kocaman oluyorlar. Hemen yapımına başlayalım. Burada bir su bardağı sıvı yağım var. Sıvı yağımı tencereme alıyorum. Şimdi bunu güzelce ısıtıyorum. Çok sıcak olması lazım yağın. Tenceremizin içine bir miktar tuz serpiyorum. Şöyle karıştırıyorum. Evet, şöyle bir tanesiyle bir deneme yapalım. Isınmış mı yağımız diye. İçine attım. Biraz sonra patlamaya başlayacak. Aa, çok güzel açıldı. Evet, bakın. Şimdi bunun içine bir avuç kadar cipslerimizden atıyorum. Bu şekilde. Hop. Evet, çok güzel kabardılar. Hemen bir dakika olmadan bunları alıyorum tabağıma. Evet, çok güzel. Bir tane daha yapalım. Atıyorum şu şekilde. Ve patlamaya başlıyorlar. Evet, bu kadar yetiyor. Hemen alıyorum tabağıma. Sihirli cipslerimiz hazırdır. Kızgın yağda bunları hemen bir dakika olmadan pişirdik. Patates kızartır gibi ama daha hızlı oluyorlar. Bugün bakın çıtır çıtır çok güzel yemesi var. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Sihirli cipslerinizi bu ana kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni ve farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.